Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugünkü mevzu bahisimiz sıradan bir vergilendirme işleminin çok ötesinde sonuçlar doğuran ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomik hayatında olduğu kadar siyasi hayatını da etkileyen Varlık Vergisi Kanunu'dur. Biz bugün sizlerle bu konuyu ele alırken yapılan eleştirilere de verginin niçin alındığına yönelik savunmalara da değinmeye çalışacağız. Ama öncesinde varlık vergisine kadar genç Cumhuriyet'in ekonomik hayatına bir göz atmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet'in ilk yıllarında iktisadi dumlu pınarlar kazanma yönünde gerekli olan reformları gerçekleştirmeye dönük arayışlar içerisinde olunmuştur. Bir yandan ekonomik kalkınmayı sürekli kılacak, finansmanı sağlayacak, dışa açık ekonomi politikası takip edilirken, diğer yandan tarım, sanayi ve ticareti geliştirici teşvikler uygulanmaya çalışılmış ve bunlar yapılırken de ekonomiyi yabancı etkisinden kurtarma maksadıyla imtiyazlı yabancı şirketlerin elindeki demiryolları, limanlar, madenler gibi işletmeler devlet tarafından satın alınarak millileştirilmiştir. Ancak bin dokuz yüz otuzlu yıllara gelindiğinde devletçilik olarak nitelendirilen müdahaleci ve mümkün olduğunca dışa kapalı bir dönem başlamıştır. Belirtilmelidir ki devletçilik olarak isimlendirilen bu politikanın uygulanması Cumhuriyeti yöneten siyasal kadronun bir tercihi olmaktan çok pragmatist bir yaklaşımın sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Kapitalizmin ortaya çıkışından bu yana en büyük ekonomik kriz olan bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranı ve bunun etkisiyle beraber liberal ekonomi modeli sorgulanmaya başlanmış ve devletin ekonomiye müdahalesini temel alan bir ekonomik sisteme, modele geçilmiştir. Bu dönemde Türkiye Cumhuriyeti içerisinde sermaye sahibi özel girişimcilerin azlığı da bu politikanın uygulanmasında önemli faktörlerden bir tanesidir. İkinci Dünya Savaşı'nın başladığı bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar Türk ekonomisi tek başına büyümek için gerekli olan dinamizmi yakalayamamış olsa da ekonomide belli bir ilerleme kaydedilmiştir. bin dokuz yüz otuz iki otuz sekiz yılları arasında dış ticaret bilançosu sürekli olarak fazla vermiştir. Ancak bin dokuz yüz otuz dokuz yılına gelindiğinde İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi Türkiye'yi büyük bir ekonomik zorlukla uğraşmak zorunda bırakmış ve ekonomik hayata yönelik devlet müdahalesi çapını ve şiddetini arttırmıştır.
Merhum Birand'ın deyimiyle evet, belki Türkiye savaşa girmemişti ancak savaş Türk evlerine çoktan girmişti. Saldırı tehdidine karşı yapılan hazırlıklar nedeniyle savunma harcamaları artmış, ilan edilen kısmi seferberlik dolayısıyla tarımsal üretimde düşüşler yaşanmıştı. Ve temel gıda maddelerine ulaşımda yaşanan kıtlık, enflasyonist baskının buna eklenmesi ve tüm bunlara ek olarak da savaş yıllarının getirmiş olduğu verimli vurgun ortamından faydalanan, bundan ustalıkla faydalanan ve bunu sömüren bir grup tüccar ve büyük toprak ağalarının elde ettiği olağanüstü kazançlar e, ve bunun sonucunda artan kara borsacılık bu dönemin genel özellikleri arasında sayılabilir değerli arkadaşlar. on sekiz Ocak bin dokuz yüz kırk tarihine gelindiğinde Milli Korunma Kanunu ile hükümete olağanüstü ekonomik yetkiler verilmişti. on bir Kasım bin dokuz yüz kırk ikide ise savaş vurguncularının kazançlarını vergilendirme amacıyla çok tartışılan Varlık Vergisi Kanunu çıkartılmıştır. Biz bugün sizinle birlikte bu varlık vergisi konusunda yapılan tartışmalara odaklanmaya çalışacağız. Temelde gelir toplamak ve milli ekonomi üzerinde kontrol sağlamak amacıyla çıkartılan bu kanun, uygulama biçimi dolayısıyla ulusal ve uluslararası alanda büyük tartışmalara ve tepkilere neden olmuştur. Esasında bir vergi tasarrufu olan bu kanunu böyle bir tartışmaya e, sürükleyen ise uygulama aşamasındaki olumsuzluklar olmuştur. Çünkü söz konusu kanunun benzerleri savaş yıllarının olağanüstü şartları altında başka ülkelerde de çıkartılmıştır. Ancak diğer ülkelerdeki bu düzenlemeler varlık vergisinin yol açtığı türden bir tartışmaya neden olmamıştır. Resmiyette bu verginin çıkarılma amacı şöyle belirtilmektedir. Şu tasnif dahilinde vergi, kazanç ve gelirlerini ve daha ziyade iktisadi şartların darlığından doğan güçlükleri istismar ederek yüksek kazançlar elde ettikleri halde kazançları ile mütenasip derecede vergi vermeyenleri istihdaf etmekle ve içinde bulunduğumuz fevkalade vaziyetin icap ettirdiği fedakarlığa bunları da kazanç ve kudretleri ile mütenasip bir derecede iştirak ettirmek maksadını gütmektedir diyor değerli arkadaşlar Varlık Vergisi Kanunu için resmiyette. Ancak değerli arkadaşlar, temelde vurguncu ticaret burjuvazisini vergilendirme amacıyla getirilen Varlık Vergisi Kanunu ile ilgili dönemin gazetecilerinden Nadir Nadi şöyle e, söylemektedir. Kanunun gizli bir amacı olduğunu, kulaktan kulağa fısıldanan, hatta yüksek sesle anlatılan özel gerekçeye göre bu kanunun piyasayı azınlık unsurlarının egemenliğinden kurtarıp Türklere açmak gibi birincisinden bekleyebileceğimiz hizmeti yok edici ikinci bir amaç taşıdığını aktarmaktadır dönemin gazetecilerinden Nadir Nadi. Değerli arkadaşlar, o dönemde dönemin milletvekillerinden Faik Ahmet Barutçu ise dönemin Başbakanı Saraçoğlu'nun basına kapalı olarak yapılan Cumhuriyet Halk Partisi grup toplantısında konuya ilişkin olarak yaptığı şu konuşmayı aktarmaktadır. Konuşmayı aktaran Faik Ahmet Barutçu. Bu kanun aynı zamanda bir devrim kanunudur. Bize ekonomik bağımsızlığımızı kazandıracak bir fırsat karşısındayız. Piyasamıza egemen olan yabancıları böylece ortadan kaldırarak Türk piyasasını Türklerin eline vereceğiz şeklinde bir açıklama yaptığını, basına kapalı olan toplantıda Şükrü Saraçoğlu'nun bu şekilde konuştuğunu aktarıyor Faik Ahmet Barutçu, o dönemde milletvekili değerli arkadaşlar. İşte bu noktada varlık vergisinin din ve ırk ayrımını esas alan bir uygulamaya dönüştüğü tartışmaları ortaya çıkıyor değerli arkadaşlar. Varlık vergisi kanununun önemli sorunlarından birisi de mükelleflerin ödeyeceği vergi miktarının veya oranının kanun metninde belirtilmemiş olmasıdır. Bu vergi miktarının komisyonlarca tespit edilmesi e, uygulama esnasında bazı keyfiliklere de sebep olmuştur. Varlık vergisinin taksitle ödenmesine müsaade edilmemiş, bu sebeple gayrimüslim ahali çoğunlukla işlerini ve mülklerini Müslüman iş adamlarına satmak durumunda kalmışlardır. Vergi borcunu ödemeyenler ise sürgün edilmiş veyahut zorunlu çalışmaya mahkum olmuşlardır. Örneğin yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üçte e, ilk kafile Erzurum Aşkale'ye e, çalışma kampına gönderiliyor. Toplamda iki bin elli yedi gayrimüslim mükellef bu kampa gönderilmiş olup bunlardan beş yüz yetmiş dokuzu kampta vergisini ödeyerek değerli arkadaşlar geri gönderiliyorlar. Kampa gönderilen yirmi bir kişinin hayatını kaybettiği e, söyleniyor. Ancak bu ölüm olaylarının çalışma koşullarına bağlı olarak değil, hastalık, yaşlılık ve benzeri nedenlerle meydana geldiği belirtiliyor. Arkadaşlar, şunu da belirtmek gerekir ki bu dönemde genelde vergiler büyük şehirlerden, özellikle İstanbul, İzmir, Adana gibi büyük şehirlerden alınmıştır. Burada belki de eklenmesi gereken bir diğer önemli husus, genelde e, sermaye sahibi tüccar e, kesimin gayrimüslimlerden oluştuğudur değerli arkadaşlar.
Sonuç olarak bu uygulama savaş koşulları altında servet sahiplerinden alınan ve örnekleri A B D, Almanya, İsviçre gibi ülkelerde de görülen yaygın bir uygulamadır. Ancak varlık vergisine bakıldığında konunun uygulama aşamasında ortaya çıkan Müslüman gayrimüslim ayrımı, zorunlu çalışma kampları, sürgünler, sabit bir oranda verginin e, tespit edilip sabit bir oranda alınmaması gibi nedenlerle yoğun eleştiriler varlık vergisine karşı yapılmıştır. Değerli arkadaşlar, eleştirilerin ardından e, varlık vergisinin çıkarıldığı dönemde Maliye Bakanlığı'nda müfettişlik görevini yürüten Cahit Kayra'nın varlık vergisiyle ilgili görüşlerine e, yer vermek yerinde olacaktır. Değerli arkadaşlar, öncelikli olarak cevap aradığımız soru Cahit Kayra'ya göre varlık vergisi nasıl bir vergidir? Dinleyelim.
Varlık vergisi bir baş vergisidir. Bütün baş vergileri kötüdür. Varlık vergisi baş vergilerinde en kötüsüdür. Ama mecburiyet vardır. Başka çare yoktur o anı koyar. Ve bize hükümete o anda derhal o para lazımdır. Mesela getirilen projeler içinde üç yıl içinde şu kadar alınacak falan. Böyle şeyler olamaz. O anda lazımdır. Nitekim e, varlık vergisi Kasım, Kasım Aralık ayında tahsilata başlandı. E, Mart, Nisan aylarında da bitti, durduruldu. Ama bu dönem içinde Türkiye'ye üç yüz milyon
Para.
bir fon sağlandı ve Türkiye'yi kurtardı.
İkinci sorumuz ise değerli arkadaşlar, varlık vergisi nasıl bir ortamda çıkartılmıştır ve e, bu dönemin özellikleri nelerdir? Şimdi buna cevap alalım.
bin dokuz yüz kırk ikide Türkiye, Türk maliyesi çok kötü durumdadır. Şeyde, hudutlarda bir milyona yakın askerimiz vardır.
Evet.
Ve bunlara para yetiştirmek lazımdır. Ee, acele bu para lazım. Bu parayı bulmak için de hükümet Maliye Bakanlığı'nın getirdiği projeleri reddetti. Kendisi dedi ki varlık üzerinden bir vergi alın. Bir sınırınızda Almanlar bekliyor, bir sınırınızda Amerikalılar bekliyor, bir, sınır, bir tarafınızda İngilizler illa savaşa girsin diye, girin diye zorluyorlar. Bu şartlar dahilinde böyle bir paraya gidildi. Ee, içimiz titreyerek beklediğimiz günlerden birisinde haber geldi. Ee, Alman orduları sınırı geçti diye, Rus sınırı, Sovyet sınırı geçti diye çok sevindik hepimiz, kurtulduk dedik.
Hmm.
Bu arada da İsmet Paşa'nın biliyorsunuz Hitler'le bir muhaberesi var. Elbette ki gerekirse Almanlar Türkiye'ye tabii gireceklerdi. Öyle projelerini değiştirdiler. Almanlar Türkiye'ye girselerdi, Ruslar da Türkiye'ye girecek, Sovyetler de gireceklerdi Türkiye'ye.
Ya.
Onlar da gireceklerdi. İngilizlerin de bir şey yapacakları yoktu. Zaten Amerikalılar ortada yoktular. Şartlarımız böyleydi.
Değerli arkadaşlar, bir diğer sorumuz. Varlık vergisi kimlerden alındı? E, nerelerden alındı? Dinleyelim.
Sonra şunu da düşünün. Türkiye'de kimin varlığı vardır? Kimdir zengin olan o tarihte? Kimdir? Sivas'ta, Kangal'daki bilmem şey mi? Sürmene kazasındaki şey mi? Balıkçı mı? Kimdir yani? İşte Türkiye'de bütün zenginliği İstanbul'dadır. İzmir'dedir, biraz Adana'dadır. İşte onlara da gidildi. Adana'dan pek çok vergi alındı. İzmir'den alındı ama kim varlıklıysa bundan alınacaktır. Bundan da doğal bir şey yok. Varlıklı insanlar da İstanbul'dadır. Hmm. Savaş içinde bir memlekettesiniz, bir memlekette misafirsiniz, bir memlekette yabancısınız. Ama o memlekette e, güvendesiniz. Yardım etmez misiniz o memleketin ayakta kalması için? O yardımı yapmamışsınız. Türkiye'deki ben varlık, varsızlık durumunu bilmiyor muyuz?
Hmm.
Şeyin, Shaw'un, Profesör Shaw'un kitabı var. Profesör Shaw kitabında Türkler, Türklerden kimse şey yapılmadı. Haciz maciz yoluna gidilmedi. Profesör Shaw kitabında yazıyor. Türkler vergilerini isteyerek veya istemeyerek ama verdiler diyor.
Hmm.
Türkler verdiler, şey yapmadılar, itiraz etmediler.
Varlık vergisi gayrimüslimlerden daha mı çok alındı? E, Müslümanlardan daha mı az alındı? E, bunu dinleyelim arkadaşlar Cahit Kayra'dan.
Efendim, iki dükkan varmış. Bir dükkanda da bir şey gayrimüslim, ona beş bin lira koymuşlar. Bir dükkanda da bir gayrimüslim olmayan bizden birisi varmış, ona beş yüz lira koymuşlar. Bu adaletsizlik. İş öyle değil. O dükkanlardan birisi manifatur dükkanıdır. Birisi de ayakkabı tamircisidir. Yani o kadar basittir bu.
Son olarak da yanlış uygulamalar hiç mi olmadı ya da yanlış uygulamalar oldu mu?
Yanlışlıklar söylüyorum. Yanlışlıklar yapılmış mıdır? Tabii yapılmıştır. Bu savaş bu yahu. Savaş. altı yaşındaki çocuğu hayvan vagonuna itiyor Yunanlı şeyde Selanik'te. beş yaşındaki çocuk diyor ve çocukların buralarında kart var biz Yahudiyiz diye. Bizde öyle şeyler yok. Biz öyle şey yapmadık yani. Hiç.
Evet değerli arkadaşlar, böylece varlık vergisiyle ilgili tüm görüşleri ele almış olduk. Ve bu görüşleri ele aldıktan sonra varlık vergisinin on altı ay boyunca yürürlükte kaldığını, on beş Mart bin dokuz yüz kırk dört tarihinde tasfiye edildiğini belirterek varlık vergisiyle alakalı şunları söyleyebiliriz. İster dönemin olağanüstü koşullarında ortaya çıkan gereklilikler sebebiyle olsun, ister keyfi uygulamaların getirdiği olumsuzluklar olarak değerlendirilsin, isterse de kökeni daha eskilere giden ırk ve din ayrımcısı bir politika ile ilişkilendirilsin, varlık vergisi hem yürürlükte olduğu zamanda hem de sonraki dönemlerde Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türkiye'ye büyük zararları olan olumsuz bir tarihsel miras olarak kalmıştır değerli arkadaşlar. Ekonomik açıdan güven ortamının yitirilmesine, girişimcilerin yatırım yapma isteklerinin azalmasına yol açmış, özellikle gayrimüslim yatırımcılar yurt dışına yönelmeye başlamışlardır. Ayrıca bu vergi devletin ne kadar keyfi ve beklenmedik bir biçimde hareket edebileceğini ortaya koymuş olup, devlet içinde sermayeye düşman grupların olduğu kanısının yayılmasına ve mevcut iktidarın siyasal gücünün zedelenmesine yol açmıştır. Mülkiyet hakkının tam olarak güvence altında tutulabilmesi için hükümetin dizginlenmesi gerektiği, hatta yeni bir hükümetin desteklenmesi gerektiği düşüncesi ağırlık kazanmıştır. Gelecekte böyle bir durumun kendileri için de yaşanabileceğini düşünen Müslüman Türk burjuvazisi bile bu düşünceyi desteklemiştir değerli arkadaşlar. Sadece içeride değil dışarıda bu vergi Türkiye Cumhuriyeti'nin Batı cephesinde yer alma çabalarını olumsuz yönde etkilemiştir. Yahudi karşıtlığı ile suçlanmasına sebep olmuştur. Türkiye Marshall Planı'na ilk yılda mesela katılamamış. bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulan NATO'ya üye olamamıştır. Daha sonra Kore Savaşı'ndan sonra olacaktır NATO'ya üyelik. Bu şekilde varlık vergisi Türkiye Cumhuriyeti'ni hem yürürlükte kaldığı dönemde hem de daha sonrasında olumsuz etkilemiştir değerli arkadaşlar. Bugünkü mevzu bahisimiz bu kadardı. Sizlerle varlık vergisi uygulamasını ve bu vergi hakkındaki e, tartışmaları e, aydınlatmaya çalıştık. Dinlediğiniz için teşekkürler değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.